Arkadaşlar tabii sucuktan önce deprem oldu. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Başka yapacak bir şey yok. Biz de gördük depremi yani. Deprem kötü bir şey. Yaradan çağırıyor. Gelin yoluma girin diyor yani. Uyarıyor. İnşallah herkese ders olur diye düşünüyoruz. Ve arkadaşlar biz gıda yardımı tır gidecekse bana haber verin Akyazı'dan. Ben de bir şeyler vereceğim, sucuk vereceğim, yollayacağım. Giyim miyim de yolladık. Zahit topluyor, Zahit Bosnalı. Öyle giyim evde eşya giymediğiniz eşyalar varsa Zahit Bosnalı'ya ulaşın. O topluyordu, ben ona verdim. Ama gıda tırı gidecek olan bilen varsa da bize söylesin, biz de gönlümüzden sucuk yollayalım, edelim. Ve arkadaşlar biz açığız. Gece 12'ye kadar da açığız. Kilosu sucuğun 75 lira arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine de kargomuz var. 0530 442 31 54'ten siparişlerinizi verebilirsiniz. Ve biz sadece sucuk satmıyoruz. Bakın bu çiğ köfte tezgahı yeni. Dolabı molabı motoru her türlü çalışıyor. Satıyoruz arkadaşlar. Şu masalardan 3 tane var. Satılık arkadaşlar, gel. Montlarda kampanya var. Ne alırsan 500 lira montlar. Ayakkabılar 300 lira, fazla bir şey kalmadı. Bu rafları da satıyoruz gençler bakın. Şu rafları satıyoruz. Bak burada gördüğünüz her şey, bak motor askılıkları var. Buz makinesi var arkadaşlar bak. Buz makinesi de satılık. Kafelere güzel gider. Gel böyle. Çek şu masalar da bak, beyaz masalar satılık. Şu dolap, şarküteri dolabı. Ön camı kırık ama onu öyle gene 500 liraya veririz. Motoru filan çalışıyor. Allah herkesin kalbine gönlüne göre versin. Yaradan bizi büyük afetlerden korusun inşallah. Herkes Allah'a emanet olsun.